Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün MİNİ WORLD Creata'da araba nasıl yapılır onu size göstereceğim. Araba, dayı, araba. Araba mesela yani araba. Yani bilmediğiniz şeyler, anladınız mı? Yani 2024. Bilgisayardan mı kayıt alaydım, ne yapaydım lan? Bilgisayar MİNİ World yüklenmiyor artık, biliyor musunuz? Neyse. Bir tane başlatıyoruz. Şöyle başlattım bir tane. Araba. Öyle. Hocam bunun şarkısı nerede sorma sahip? Hayır, boş boş gelin şimdi şarkını. Şimdi arkadaşlar mesela araba nasıl yapılır size söyleyeyim mi? Bunlara gerek yok. Yani önemli şeyler mesela yani isterseniz mesela motorlu da yapabilirsiniz sadece. Ben size şöyle göstermek için şey yaptım. Defol git kardeşim, bak, araba yaparken motorlar var ya, ağzıma sıçıyor. Ya niye bu kopya bir oyun ya? Kopya oyun olsun ama hep benim Minecraft'tan alacağım. Mesela şöyle küçük bir araba. Ama arkadaşlar size söylüyorum ki <clears throat> şu bloğu koymanız lazım. Nerede? Bu makine atölyesi. Bak makine atölyesi bak. Şu işte. Üstüne şimdi mesela araba yapıyorum. Şöyle yapıyorum arabayı. Oku var ya. Baktığı yöne direksiyon şimdi. Direksiyon şimdi. Yani okun baktığı yöne. Okun bakmadığı yöne yani güç tekerleği. Yani dövmeyen bir şey. Öndeki dönüyor. Yön vermek için.
Şu sürücü koltuğu M harfi adı. M harfi var. Ondan bir tane koyabilirsiniz. Çünkü sürücü koltuğu. Şey ya yolcu koltuğu koyabilirsiniz mesela. Sen bir araba değil. Otobüs gibi, minibüs gibi bir şey bu ya. Ne oldu bilmiyorum. Ben size göstermek için çok da kullanmıyorum. Yani çok da kullanmam diye düşünüyorum. Neyse şöyle motorunuzu böyle istediğiniz yere koyabilirsiniz. Ben fark etmiyor. Motor kırıldı patlıyor muydu acaba? Yok patlamıyor. Ben bu oyunu bilmiyorum yani. Bilmiyorum derken biliyorum ben. Patlıyor muydu lan motor? Patlıyor muydu? Yok patlamıyor. Neyse şöyle koyuyorsunuz. İster koyun ister koymayın. Böyle. Bir tane koyuyorum şöyle. Benim hayatta ben bu oyunu arkadaşlar 3 kere bitirdim. Hayatta kalma oyununda. Bir de hardcore'da bitirdim bir kere. Hardcore yani öldüm mü bir daha doğmuyorum. Bir kere o kadar öyle bitirdim. Ben sıkıldım hiç bitirmedim bile. <clears throat> Ama önceki hesaplarımda bu benim 13. hesabım. 13. 13. Kanalıma abone olmak isterseniz abone olursunuz. Olmak istemezseniz olmazsınız. Çok da götüm dedi yani. Eğlence amaçlı bunlar. Yani ya arabanız şu an bitti aslında. Yani arabanız bitti. Yani rally arabası yapacağım ben bunu. Yani al sana rally arabası oldu bu şimdi. Rally arabası neyse işte böyle basit bir araba yapabilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra ise nasıl üreteceksiniz? Şimdi siz bunu böyle süremiyorsunuz. Bakın. Üstüne tıklayın bir şey olmuyor. Önceden tabii şu makine atölyesini tıklıyorsunuz. Biraz kastı çünkü arkada kayıt yapıyor neyse. Makine adı koyabilirsiniz. Makine açıklaması yapabilirsiniz. Atıyorum makinenin adı rally arabası. Rally arabası. <clears throat> Açıklama şimşek gibi anladın mı? Search you gibi hızlı. Böyle atıyorum. Öğrettik şimdi böyle. Buna şimdi mesela sürücü koltuğuna tıklamanız lazım. Yani sürmek istiyorsanız. Bak mesela ben sürücü koltuğuna arkasındakini tıkladım, arkasındakine bindim. İlle sürücü koltuğuna. Şimdi mesela motoru kullanıyor sadece. Yön tuşuyla yaptığınız zaman sadece motoru kullanıyor. Bak şunu. Oğlum ne nitro muydu lan bunun adı? Motor güçlendiriyor işte bu da. Arkada iki yazan bir şey var ya. Zıplama tuşunun yerine geçmiş. O şey kompresör. Buna bastığınız zaman arabanız biraz hızlanıyor işte. Bayağı biraz da bayağı hızlanıyor. Ben buna iki tane koydum. Sonra bir tane üç tane daha koyarsanız arkadaşlar arabanız uçmaya başlayabilir. <clears throat> Fren var arkadaşlar. Fren yapmak için illa şey geri tuşuna basmanız lazım. Böyle güzel bir araba oldu. Mesela arabayı yok mu etmek istiyorsunuz? Arabayı yok etmek istiyorsanız arkadaşlar. Arabayı yok etmek istiyorsanız şu fiziksel kaldırma tabanca. Fiziksel kaldırma tabancası. Bunu alırsınız. Siyah tuşuna basarak bunu ateş edersiniz, yok olur. Şimdi mesela şu nerede? Şunun herkes nasıl kullanıldığını merak etmiştir. Ben de bunu kullanıyorum. Ben de bunu kullanamıyordum. Bu sene kullanmayı öğrendim. Nerede? Heh, bu. Şundan minyatür kompresörü ve minyatür tabancası arkadaşlar. Bununla mesela bir şey yapıp mesela şöyle diyelim. Adam çizdim diyelim mesela. Blok aldım. Bunu da arkadaşlar böyle rengini değiştirmek istiyorsanız böyle değiştirebilirsiniz. Mesela siyah bir şey olsun. Siyah olsun. Bir adam çizdim diyelim mesela şöyle bir adam olsun. Bunu size göstermek için yoksa ben işim olsa daha güzel yaparım. Hatta bir gün Rayman yapmıştım. Bundan 2 önceki 5 önceki hesabımda. Vay be. Bir çok zamanımı almış. 5 dakikamı falan almıştım. Çok daha güzel olmuştu. Herkes kıskanmıştı. Hatta biraz böyle çıkmaz açmıştı. Bir adam. Yalnız mesela Among Us. <laughs> Among Us işte ya, adam için çizememiş. Uzun olması lazım şu an. Among Us. Şöyle Among Us. Şöyle. Öyle Among Us ama şimdi işte <laughs> kötü çizdim biliyorum. Bunu küçük yapmak istiyorsunuz. Alıyorsunuz bunu. Bu böyle şu an bunu tıklattırıyor. Buraya tıkladığınız zaman uçmanız lazım. Şunu biraz kenarından basın çünkü uçmak lazım. Şunu biraz arkadaşlar böyle küçültün ki yapabilirsiniz şunu. Yakın yapmak istiyorsanız, uzaktan yapmak istiyorsanız götürmek keyfine göre çok da fark etmez. Bunu böyle. Evet mesela şey bloğun tam tamına kaplasın mı? Mesela ortasında mı olsun? Ben ortasında değil de. Böyle bir tane. Mesela bunun ismini gene girebiliyorsunuz. Among Us minyatür Yani mesela buraya açıklama verebilirsiniz. Bir şey yani neyse. Bunu böyle öğrettiniz. Envanterinize geldi. Koyun bunu böyle mesela. <clears throat> Küçük bir hale. Yerdekini de kopyalıyor. O yüzden bunu havada yapabilirsiniz. Mesela şöyle ayakları yerden kesilmiş şekilde yaparsanız yani yere de kopyalamaz. Bunu isterseniz şuradan da alabilirsiniz. Bakın. Buradan alırsanız gene kopyalamaz yani altında blok olduğu halde. Anladınız mı? Böyle duruyor. Bunu mesela gidiyor arkadaşlar. O yüzden bunu böyle koyuyorsunuz. Gidiyor muydu lan? Ama göstereyim bakayım. Gidecek mi? Gidiyor. Mesela bunu böyle burada koyabilirsiniz. Yaparsanız. Şimdi bu. Bu arkadaşlar zor kullanılıyor. Bak. Böyle atıyorum. Taş bloğu koydum mesela, anladın mı? İstediğin yere taş bloğu. Gördünüz mü? Anladınız mı şimdi? Bir de bunu büyütebilirsiniz. Böyle büyük karesi. Büyük kare koyacak, anladın mı? Böyle sona kadar büyütün. Bu kadar kare koyuyor. Şu uzaklaşın bir. Bu kadar kare koy. Bununla mı büyüttünüz? Daha büyük koyuyor. Mesela buradan şekillerini seçebilirsin. Yani şekli var bunun. İçi boş yapabilirsin. Mesela şöyle bir ev yapabilirsin. Mesela malikane gibi. İçi boş. Hop, ayarladım. Değil mi? Malikane gibi şu. Şekiller var işte buradan. Gene buradan ayarlayabilirsin şu şekillerin şeylerini. Neyse. Ya şekillerinin yani şekillerini ayarlayabilirsin. Yani şekillerin şekillerini ayarlayabilirsin. Buradan temizleme fırçası bu ne arkadaşlar, size söyleyeyim mi? Yani aynı şekil seçiyorsunuz mesela kare mi? Bak yeri yok ettim arkadaşlar. Ne oldu? Ha, dur. Bak bu. Temizleme fırçası arkadaşlar. Temizleme fırçası ile burayı yok edebilirsiniz. Ben de bunların ne işe yaradığını bilmiyorum. Değiştir fırçası falan. Bunları ben de bilmiyorum. Ben şu ikisini biliyordum. Bu kadar. Mesela gündüz mü oldu? Yani akşam yapmak istiyorsunuz. Yani gündüz mü yapmak istiyorsunuz? Fişek yazın şuraya. Fişek. Yazdınız. Mesela aldınız. 11.
Bu gündüz gece havai fişeği. Bunu attım mı? Gündüz olur. Bir daha attım. Bak şurada şey haritanın yanında gece şansı çıktı. Şimdi bilmiyorum, yüklemedi. Bir daha attım. Bunu attım. Yağmur yağmaya başlayacak şimdi. Bunu bir daha attım. Yağmur durdu. Yağmur durdu. Bak, yağmur durdu. Bak, bu da ne işe yarar? Size söyleyeyim mi? Bak bu canavar ya. Bunu attım şimdi. Ama bu canavarların hepsi yok oldu. O biraz onun canavar havai fişek yok. Evet. Buna yağmur yok, parıltı yok. Bu da gece gündüz havai fişek. Bunları da böyle kullanıyorsunuz. Bunları bulmak için fişek yazın arkadaşlar. Bu kadar çıkar. Mesela aletlerden kablo arkadaşlar. Geçen sene gitti galiba. Geçen sene kablolar gitti. Öyle oluyor söylüyorum. Kablolar yerine sinyal üreticisi geldi. Mesela size küçük bir tane sistem. Tamam. Bir de anahtar. Aldım ben anahtarı. Mesela bunu koydum. Tamam mı? Bunu bilen herkes biliyordur zaten. Ben biliyorum. Bunu böyle açınca bu arkasındaki şeyi aktif etti. Ve bu çok kısa değil mi? Bu anahtar diye bir şey var böyle. Kurbağa ağzı. Bunu böyle tıkladığınız zaman arkadaşlar. Ve bunu böyle bir daha tıkladığınız zaman uzak gidiyor. Bunun bir de yapışkanlısı var. Yapışkanlısı nerede? Yapışkan değil de tutanlı. Tutabiliyor. Evet, tutuyor, tutan. Mesela tutabiliyor. Mesela bu bloğu geri getirir mesela. Ama bu bloğu geri getirecek. Ben mesela bloğu koydum. Yani bunu koydum. Atıyorum bunu koydum. Açtım. Bak bloğu götürdü. Bloğu geri getirdi. Ama diğeri öldürdü. Bu böyle. Böyle değil. Uzaktan mı yapmak istiyorsunuz? Bu sinyal alıcısı. Bunu böyle koyuyorsunuz. Burada kaçıncı sinyal çeksin diye mesela ayarlayabiliyorsunuz bakın. Üçüncü mü sinyal çeksin? Buraya da bir tane koydum. Bunu da 3 yapmanız lazım. Bu da 3 oldu. Bakalım. Bak şu büyük 3. Oradaki de büyük 3. Bak şimdi. Bu kapalı. Gördün mü? Üçüncü sinyali çekti. Ama ben buraya bir tane daha koyayım. Bu 2 olsun.
Onu değil, bunu çalıştırdık bu sefer, gördünüz mü? Bak mesela bunu açayım. Bak, bunu kapattım. Bu kapandı. Bunu açtım. Bu açıldı. Buna bir şey olmadı. Yani böyle. Ekran niye tozlu olmuş lan, doğru ya. Bu oğlum kadınla Kur'an kursu yapmışlar böyle tozlu ki. Bu ne bilmiyorum. Sinyal araştırıcı bilmiyorum. Mesela siz bunu ondan fazla sinyal yapacaksınız. Size yetmedi mi? Ve rengini değiştirerek kırmızı 9 tane sinyal, bak böyle sinyal yapabilirsiniz. Mavi yeşil sinyal götüreceğim, anladın mı? Kırmızı olunca niye bu kadar uzun olmuyor? Bak mesela ben mor sinyal mi yapmak istiyorum? Mor yap şimdi. Ben geri zekalı. Nasıl ötüyorlar ya? Kuşa bak. Bir de muhabbet kuşu olacak. 2 tane. Kavga ediyorlar. Birisi diyor ki babam kavanozun kapağına şey koymuş. Banyomuş. <laughs> Güzelmiş. Bak keyifleri yerinde. Ötmeyin. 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 Hocam niye ötüyor bu? Böyle bunu da kullanabilirsiniz. Mesela bak. Ben bunu böyle yaptım. Böyle yaptım. Bak bak bunu yere çekti. Bunu ben mesela yeşil mi yaptım? Bunu mavi yapmam lazım. Hayır, mavi mi yaptım? Bak bunu da mavi yaptım. Bu yeni açıldı, anladınız mı? Böyle. Görebilirsiniz. Salıncağı istiyor, biliyor musun? Bir tane salıncağı almış. Bir de salıncağı istiyor. O ikisini muhabbet kuşu çok da değil. Bitti galiba ya. Bitti. Ha, bitti. Ha, mesela şey, gelişmiş çalışma masası nasıl yapalım mesela? Uçan adaya gidip uçan adaya gidip arkadaşlar akıllı çipi almanız lazım. Sonra gidip titanyum almanız lazım. Şöyle 6 tane almanız lazım işte. Bir de ipek 2 tane. İpek.
Bunun madeni yok muymuş lan? Neyse. Sonra bir şey daha alacaktık. Unuttum. Neyse. Şöyle gelişmiş çalışma masası için. Çip nerede? Ha, gelişmiş çalışma masası demişim. Gelişmiş neydi bu? Birincil taşıma modülü. Bu da ikincil taşıma modülü. Bunu hayatta kalma modunda yapmanız için.
Hı.
Hı.
Çay koydum, istediğin zaman iç.
Hı hı.
Su sıcak.
Hı.
Bu çöp mü, atayım mı bunu?
Hı. Tamam. Bu sıcakmış lan. İkincil neydi lan? İkincil taşıma modülünü, ışınlanma modülünü yapmak için size o çipin adı neydi lan? Ben unutuyorum ama her seferinde o çipin adını ya. Gerizekalıyım. Lan böyle. Burada mı acaba ne? Eşya amına koyayım şöyle sikeyim şimdi ben. Burada mı lan ıvır zıvırı? Ivır zıvırı girmez mi değil mi? Özel, he, özelde vardır. Özelde bu var. Ya o zaman onda beyinsiz çip ne? Bunu mu yapılıyor? Bunu değil. Başka bir tane vardı. Neyse, buna şimdi birazdan bakarız. Arkadaşlar bu ara sadece bu ve bu bulunur. Yani şu neydi bunların adı? Bunların adı Mika mıydı? Neydi lan bunların adı? Mira Mira. Hatta kanadı bunu Mira denir böyle. Bunu şu böyle. Ne? Yıldız istasyonu konsolunu çalıştırmak için arkadaşlar size benim bu lazım hocam, ben niye bulamıyorum? Heh, bu lazım. Yıldız istasyonu enerji çekirdeği. Bunu yapmak için de Yıldız istasyonu enerji enkaz. Bu nasıl 4 tane falan lazım. 4 tane 5 tane ne lazım? Şundan bir tane yapmak için. Bunu çalıştırmak için bu lazım. Buna tıkladığınız bu çalıştırır. Ama bunu seviye 2 yapmak lazım. Nasıl mı yapacağız? Bunu seviye 2 yapmak için arkadaşlar. Ya bulamadım ben onu. Niye? Allah Allah bulamadım. Heh buldum. Yükseltme elemanı çipi.
Elini yemek ister misin?
Olur.
Abi böyle sıradaki çöpüne git çöpüne at.
Hı hı. Tamam.
Sakın.
Sağ ol.
Çöpünü koltuğun üstüne falan koyma. İzi çıkar. Çöpe at.
Tamam. Aldım mı ben onu ya? Eleman çipi, yükseltme elemanı çipi. Yükseltme elemanı. Elemanı. Öyle bir şey. Hı. Yükseltme elemanı tipi diye bir şey var arkadaşlar. Bunu aldığınız zaman bunu üstüne tıklıyorsunuz. Ve bu seviye 2 oldu, gördünüz mü? Seviye 2. Bunu doğada bulmak için de size titanyum oluşumu, 4 tane amber, bir tane ipek akik, bir tane akıllı çip, bir tane. Akıllı çipi de arkadaşlar uçan adada bulabilirsiniz. Uçan ada. Evet. Burada görmüşsünüzdür. Çok gelişmiş çalışma masası. Bak bu. Bunda da eksik usta masası. Eksik yani. Bu gelişmemiş yani. Anladın mı? Yani çoğu bazı şeyler yapamıyoruz. Bak gördünüz mü? Bazı şeyler, bayağı şeyler yapamıyoruz bunda. Bayağı bayağı şeyler. Bazı şeyleri bayağı hiçbir şey yapamıyorsunuz. Kıçım gibi böyle oluyor. Hiçbir şey yapamıyorsunuz bunda. Hocam valla harbiden hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bunu nasıl yükselteceğiz size söyleyeyim mi? Doğada bulmak için size bunu yükseltmek için tek gözlü bir yaratık vardı. Bunu bulmam lazım. Hı. Vardır ya dışarıda. Neydi onun adı? Zıvır zıvır da vardır. <clears throat> Bu. Kristali oluştur. Kristaller oluştur. Bu kristaller oluşturup çıkarmak için arkadaşlar size Size biyolojik yumurta Void Apo. Bu. Size bu lazım. Bunu öldürdüğünüz zaman bak ne düştü? Kristali oluştur düştü. Elimdeki kristaller oluştur. Bununla da bunu böyle tıkladığınız zaman gelişmiş çalışma masası oluyor. Ve her şeyi yapabiliyorsunuz malzemeniz olduğu sürece. Bu kadar. Böyle. Bir de şu ikili kılıç falan yapmak için size ne lazımdı? Ne yapayım? İkili kılıç nasıl yapılıyor bunun? Onun şeyi nerede? İkili kılıç yapmak için arkadaşlar size iki demir bir de kristali oluştur lazım. Zaten şu çalışma masasında bulabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan ben şöyle göstereyim. Neyse işte bir şey lazım. Neyse. Videom bu kadar da.
Size bilmediğiniz ya da bildiğiniz şeyleri gösterdim. MİNİ WORLD CREATA'dan Blok Art daha güzel arkadaşlar. Blok Art'ın eski sürümünden Blok Art indirmek istiyorsanız Updown mıydı? Neydi? Undown mıydı? Bir site var. Oradan Blok Art eski sürümler yazın. Çıkıyor, oradan indirebilirsiniz ama Cirata indiremeyeceksiniz işte. Çünkü o güncelle falan diyor. Hileli, o hileli oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. Para sonsuz para. Ya işte markette var. Ama biliyorsunuz ben almıştım bir kere tabletimdeki hesabımda. Tabletimdeki hesabım gidince gitti bu para. Videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay. Hoşçakalın. Bay bay. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay. Dur. Hocam yarım saatlik video olmuş lan. Neyse hadi size görüşürüz.